Şimdi saat ayarı için şu iki düğmesine basılı tuttuğumuzda nokta yanıp sönecek. Nokta yanıp sönerken günlük saat ayarımızı yapıyoruz. Bıraktığımızda hafızaya alıyoruz. Birazdan nokta sabitlenecek. Saat ayarımız hazır. Ondan sonra otomatik kapatma için şöyle iki defa bastıktan sonra A ve dur işareti görecek. Şuradan örnek 1 dakikaya ayarladıktan sonra otomatik olarak 1 dakika sonra kapatacak. Ya da 20 dakika, yarım saat, kaç dakikaysa kapatacak. Artı tuşuna basılı tuttuğumuzda ışık ayarına geçecek. Şöyle flash yandığı için tam şey olmaz ama şu anda ekranın ışık ayarını gösteriyor. Fazla göz alıcı olursa kısmamız için. Şu eksi işaretine de getirdiğimizde basılı tuttuğumuzda şey ayarına geçecek. Ton ayarı. Şuradan değişik sinyal sesleri seçmek için. Bıraktığımızda hafızaya alacak zaten. Bu şekilde.